İnek gibi, koyun gibi çocuk doğur diye vermediler mi seni bana? He? Yarın babanın ailesinin başına da geçeceğim. İşte o zaman kapının önüne koyacağım seni.
Tamam gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz. Görmek istiyorum.
Emin misin? Kartal'ın haberi var mı?
Öldüğün gün hayatımın en mutlu günü olmuştu. Eğer bir daha çocuklarıma dokunacak. İzin veremem. İzin vermeyeceğim.
Yıldız ne yapıyorsun? Bırak onu. Bıraksana.
Ya sen de öldürmek istedin yapamadın değil mi?
Saçmalama Kartal! Hayır! Hayır Kartal! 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 Bırak olmaz. Olmaz bırak. Olmaz bak bana ihtiyaç kalmaz beni buradan atarlar. Baban kardeşimi iyileştirecek ne olursun o ayağa kalkarsa kardeşim de kalkacak ne olursun.
Benim çocuklarım ölsün. Ben mi öleyim?
Hayır ne olursun.
Sen önce geberip gideceksin değil mi? Çekil.
Gel. Hayır Kartal!
Yenge ne yapıyorsun sen? Bırak! Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen? Abi. Yaman yengemi yukarı çıkar. Hasan, Kuzey'i kontrol et. Abi.
Hemşire.
Hemşire. Evet Azize. Azize burada. İyi misin? Yukarı çık. Hava al. Ben buradayım.
Azize neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Okan. Balkan uyanıyor. Yakında konuşacak. Bilmiyorum Barbaros'a mı çalışıyorsun, her kime çalışıyorsan. Ne yap et, kardeşimi gör, iyi olduğundan emin ol. Yoksa ben boşu boşuna ölmüş olacağım.
Bir saattir görüntülü arıyorum seni. Telefonunu açarsan nerede olduğumu görürsün.
Yiğit! Ablacığım, canım.
Merak etme, emin ellerde. Onu asla yalnız bırakmam. Barbaros'un kapısına dayandım bugün. Zorla girdim Yiğit'in yanına. Bak, kimi getirdim bir de.
Azize.
Neşe. İyi değil mi?
İyileşecek. Ben çok iyi gördüm.
Gerçekten. Gerçekten mi?
Tedavi doğru mu?
Doğru, merak etme. Barbaros'a dair belgeler var elimde. Onları kullandım. Yiğit iyileşecek yoksa seni bitiririm dedim.
Okan komiser tam bir kahraman.
Gerçekten mi? Yani böyle bir olasılık var mı? Beni mi kandırıyorsunuz?
İyileşecek. Çok acayip bir tedavi uygulamışlar. Yani yakında gözünü açarsa şaşırmam.
Allah'ım çok şükür.
Bak. Bak burada ne var.
Sende miydi?
Bendeydi. Ödünç aldım Yiğit'ten. Şimdi tekrar veriyorum. Veriyorum ki seni yanında hissetsin. Uyandığında kendi verir belki sana.
Çok şükür.
Gül bir baksana gülüm.
Okan biri geliyor, kapatmam lazım. Teşekkür ederim.
Yani biz girdiğimizde durum buydu.
Tamam, gidebilirsin. Yeğenimi öldürmeye çalıştın ha? Ne yapayım ben şimdi sana?
Şu an tek üzüntüm becerememiş olmak.
Haysiyetsiz! Hani bizdik canavar ha? Hani bizdik?
Sadede gel. Beni buradan yollaman için taş gibi sebep verdim eline. Şovu bırak.
Esas neye üzülüyorum biliyor musun? Oğlunun ve kızının üzülecek olmasına. Ne yaptın sen Yıldız?
Annesiz büyümeleri bile öyle bir canavarla büyümelerinden iyidir çünkü.
Bittin sen. Bu sefer bittin.
Korkmuyorum hiçbirinizden.
Yeter! Cinnet geçirmişsin kendinde değil.
Geçirttiniz. Kartal bizi buradan gönderecekti. Sen izin vermedin. Sana bir şey söyleyeyim mi? En iyisi sen beni öldür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.